Ordunun komuta kademesi yirmi yedi Temmuz gecesi Akşehir karargahında toplandı. Asker dokuz aydır hazırlanıyordu. Başkomutan akademideyken not defterine cesaret gösteren ve tehlikeye atılan kazanır. Korkak kalp daima mağluptur diye yazmıştı. Şimdi bunu kanıtlama zamanıydı. Askeri liseden beri öğrendiği, Picardy'de, Sofya'da gördüğü, kitaplarda okuduğu tüm askeri bilgisini şimdi yurdunu kurtarmak için kullanacaktı. Ve Anadolu halkı onun çağrısıyla kağnıdan at nalına, çorabından öküzüne kadar elindekini avucundakini ordunun emrine verecekti. Başkomutan saldırı için bir yıl önce Yunan taarruzunun başladığı günü seçti. yirmi altı Ağustos. yirmi Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihli Hakimiyeti Milliye Gazetesi, Reis Paşa'nın yirmi bir Ağustos'ta köşkte bir ziyafet vereceğini duyurdu. Bu bir şaşırtma haberdi. Gazete çıktığında Mustafa Kemal cepheye gitmişti bile. Yola çıkmadan son bir içki sofrası kurdurmuş ve ayrılırken arkadaşlarına taarruzdan on beş gün sonra İzmir'deyiz demişti. Yunanlıların en güçlü olduğu nokta Afyon'du. Şimdi hayat boyu uyguladığı bir ilkeyi devreye sokacak ve düşmana en güçlü olduğu yerde saldıracaktı.
Oğlum, seni bekledim. Dönmedin. Çay ziyafetine gideceğini söyledin. Ama ben biliyorum. Sen cepheye gittin. Sana dua ettiğimi bilesin. Savaşı kazanmadan dönme. Anne.
Gazi yirmi altı Ağustos'un ilk saatlerinde Afyon Şuhut'ta dere kenarındaki çadırında uyandı. Bir süvari kafilesi eşliğinde Kocatepe'ye hareket etti. Büyük bir gizlilik içinde yürüttüğü bu harekatla Afyon'u güneybatısından çevirerek Yunan birliklerinin İzmir bağlantısını kesmeyi, bu arada Eskişehir tarafından indirilecek süvari birlikleriyle düşmanı çember içinde kuşatıp yok etmeyi planlıyordu. Bu Kartacalı Anibal'ın Kan Harbi'nde Romalıları dize getirirken uyguladığı taktikti.
Kafile az ileride bir boğaza geldi. Boğazı aşınca o büyük karanlığa gizlenmiş mahşeri kalabalığı gördüler. Kocatepe'nin etekleri asker kaynıyor, hareketliliği emirlerin fısıltısı, atların hırıltısı ele veriyordu. elli kilometre yol yürümüş binlerce asker kısa bir dinlenmeden sonra taarruz emri için tetikte bekliyordu. Fevzi Paşa sessizce Kur'an okuyordu. Gazi saatine baktı, vakit tamam dedi. İnşallah zafer bizimdir. Hayırlı olsun. Savaş Dumlupınar'da otuz Ağustos Meydan Muharebesi ile kazanıldı. İşgal askerleri İzmir'e doğru kaçmaya başlamıştı. Gazi bir Eylül günü bütün ordulara ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri emrini verdi. Ordu on dört gün sonra İzmir'deydi. Başkumandan on beş gün sonra İzmir'de buluşuruz diye veda ettiği arkadaşlarına bir gün yanılmışım dedi. Ama kusur bende değil, düşmanda.
Mustafa Kemal Paşa zaferi İzmir'de mücadele arkadaşlarıyla kutladı. Kurtuluşa ve kuruluşa kadeh kaldırdılar. Rumeli türküleri söylediler. Gecenin sonunda Gazi, harbin bitmesi şerefine zeybek oynadı. Bu, çilekeş bir halkın zafer dansıydı.